Vodafone'la Beyaz Show başlıyor.
Ha ha hay. Ha ha hay. Ha ha hay. Arkadaş şunları sabitleyin artık bana. Ekran başındakilere sonra süre konuklarımıza hoş geldiniz diyoruz. Allah'ım neler nerelerde. Evet. Buraları kesiyoruz, yayınlamıyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi herkesin keyfi yerindeyse çok hızlı başlıyoruz programa çünkü çok fazla konuğumuz var. Üniversiteleri bir sayalım kimler gelmiş. Bahçeşehir Üniversitesi, Kırklareli Üniversitesi, Düzce Üniversitesi, Pamukkale Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi. Yayından önce Kocaeli Üniversitesi dedim ben de kimse ses çıkartmadı. Yayında mı sadece? Kocaeli Üniversitesi artık işi öğrendi. Her hafta gide gele yayından önce Kocaeli Üniversitesi diyorum, alkışla yorulmuyorlar artık. Kocaeli Üniversitesi diyorum ama şimdi kim alkışlayacak? Ben bunu biliyorum, bu yayında da söyler bundan diye. Evet, Uludağ Üniversitesi. Hoş geldiniz. Ceza Fan Club. Hoş geldiniz. Burası neresiydi? Uludağ Üniversitesi. Sizin bir olayınız var, hemen söyleyin. Engelsiz Yarınlara 4 Nala diye bir proje var. Evet. Hipoterapi, atla terapi. Evet. Türkiye'de gelişmesini, Avrupa'daki gibi gelişmesini istiyorsunuz. Uludağ Üniversitesi olarak bunu yapıyorsunuz. Doğru mu? Peki. Atlı spor. Yani nihayetinde tebrik ediyoruz. Arkadaşlar çok fazla Çok fazla vakit kaybetmeyeceğim. Hemen onları almak istiyorum. Türkiye'nin gururu. Hangi takımı tutarsanız tutun ama iş Avrupa Şampiyonası'na gelince gerçekten de hepimiz bizim takımımız, yani bizi temsil eden takımın peşindeyiz. Onlar hem Avrupa'da ikinci oldu Avrupa Şampiyonası'nda, hem de Türkiye Aroma Bayan Voleybol Ligi'nde dünkü son maçtan sonra ligi şampiyon olarak kapattılar. Fenerbahçe Acıbadem! Alkışlar onlar için, kocaman bir alkış alalım. Tebrik ediyoruz kendilerine. Evet, bayan voleybol takımı diye çağırdığımız bayan voleybol takımından daha fazla erkek arkadaşlar şu anda. Bir hemen sizleri tanıyalım. Sizi tanıyayım hemen.
Merhaba, Çağrı İlk ben, Acıbadem Sağlık Grubu Spor Sponsorlukları Sorumlusu.
Evet, hemen hızlı hızlı.
İsmim Ayhan, ben de istatistik antrenörüyüm.
Nereden duyamıyoruz? Yüksek sesle.
İsmim Ayhan, istatistik antrenörüyüm.
Evet.
İsmim Mert, istatistik ve alan antrenörüyüm.
Çok güzel. Anlayabiliyor musunuz? Çok güzel. İsmim Ayhan Sistem. İsmim Mert Sistem. Siz çok enteresan bir antrenörlük sistemimiz var. Gerçekten de. Kızlar çalışmadılar. Antrenörüyüm ha, ona göre. Evet.
Böyle bugünlere geldik.
Devam ediyoruz. Evet.
Damir Kolec, conditional trainer.
Streste. Evet. Peki devam ediyoruz.
Kamil Söz, asistan koç.
Asistan koç.
Süleyman Küçük masör.
Ay. Ay, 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 ay.
Aynı zamanda hemşerenim. Artvinliyim.
Artvinli misin abi? Ay. Ya bak herkes nasıl Mert, asistan Öteki de Ahmet, sen. Kamil Küçük masör. <laughs> Kamil abi. Kamil abi. Süleyman Küçük. <laughs> Yani evet, o bile değil yani diye. Peki devam edelim.
Jan de Brandt antrenör.
Yanda Brand antrenör. Ben kendisini takdim edeyim. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük voleybolcularından. Sahiden de hem benim dönemim hem bizden sonraki dönemim bize izlettirdi kendisini. Bizden sonraki dönemde de takımları şampiyon yapıp onları bize izlettirdi. Alkışlarla Violet arkadaşlar.
Evet. Hemen.
Beyaz, ben Turgay Aslanyürek, kondisyoner.
Kondisyoner.
Natasha Smokovic player.
Natasha Smokovic player, evet. Buradan itibaren oyuncu. Rahat olabilir. Evet.
Frauke Dirks, player.
Player, evet.
Alice Blom, player 2.
Player.
Cemre Erol, player.
Cemre Erol player.
Eda Erdem.
Eda Erdem.
Nihan Güneyligil.
Evet.
Merve Tanıl. Nazlı Aydemir. İpek Soroğlu. Songül Dikmen.
Ve takım kaptanı Çiğdem Can Aslan.
Çiğdem Can Rasna.
Tekrar tebrik ediyoruz. Hemen Can Aslan değil miydi?
Can Rasna.
Can Rasta. Heh. Can Rasna. Evet, Çiğdem Can Rasna. Neden öyle oldu? Niye Can Aslan değil senin? <laughs> Neden böyle oldu? Çiğdem ve Violet'ten başlayabilir miyim Çiğdem? Allah, konuk uzun olunca yürü babam yürü. Bayağı Violet'ten başlayayım. Violet'ciğim, nasıl oldu bu şampiyonluğun Avrupa'da ikincilik ki son anda çok kötü kaçtı yani son sette.
Şimdi evet, son sette çok fena, yani çok üzücü oldu ama şöyle söyleyeyim, biz Türkiye'nin en güçlü, Türk ve Avrupa'nın en güçlü oyuncularından kurulu bir takım kurduk.
Evet.
Bunda Mehmet Ali Aydınlar bu işe gönül koydu.
Mehmet Ali Aydınlar'ı sahiden tebrik ediyoruz. Harika bir iş çıkarttı.
Evet, Artı Fenerbahçe Kulübü'nün de amatör sporlara çok önem vermesinden kaynaklanıyor. Takımımız çok güçlü bir ekiptik. Hedefimiz şampiyonluktu.
Evet.
Avrupa şampiyonluğuydu. Bizim için final maçı kan maçımız oldu. Yani bir final maçı gibi oldu. Evet, son anda, son sette kaçırdık.
Olsun. Yani yine de bizim için gönüllerin şampiyonu oldunuz.
Esasında şöyle bir şey, biz hedefimizi şampiyonluk koymuştuk ama ikinciliğimizi şampiyonluğu kaçırdık diye anlayamadık. Türkiye'ye geldikten sonra ne başarı...
Evet, ama hepimize de soluk soluğa bir maç izlettiniz.
Evet.
Lig şampiyonluğunda müsaadenle Çiğdem Can Aslan'a sormak istiyorum. Benim için Can Aslan. Evet, Çiğdemciğim, lig şampiyonluğu için neler söyleyeceksin? Ne farkı vardı Fenerbahçe Acıbadem'in diğer kulüplerden de şampiyonluğu yakaladı?
Şimdi çok iyi bir sezon geçirdik. Ligde de çok iyi başladık. Oynadığımız bütün maçları öncelikle ilk yarıda 3-0 kazandık. Tabii bu takımımızın kendine olan özgüvenini arttırdı.
Rekorlar da kırıldı bu arada.
Evet, namağlup şampiyon olduk.
Evet.
Bu bizim için tabii ki Fenerbahçe Acıbadem için çok önemli bir şeydi.
Müthiş bir şey.
Çok iyi bir sezon geçirdik. 4 kupa hedefledik. Bunun 3'üne ulaştık. Avrupa'da da ikincilik kupasını getirdik. O yüzden çok başarılı bir sezon geçirdiğimizi düşünüyorum.
Peki takım dağılacak mı? Bir kere şeyi göremiyoruz. Gamova'yı göremiyoruz. Yani Gamova herhalde bu takımın en önemli oyuncularından bir tanesi. Doğru mu?
Evet, şu anda 2 eksiğimiz var. Gamova Rusya'ya gitti. Yarın dönecek. Seda arkadaşımızın da babası rahatsız olduğu için geçmiş olsun diliyoruz.
Geçmiş olsun. Acil şifalar.
Ankara'ya gitti. İkisi katılamadı bugün bizimle.
Takım önümüzdeki sene aynı kalacak mı? Yani bu sefer gerçekten de Avrupa Şampiyonu yeniden oynayan bir takım görebilecek miyiz?
Fenerbahçe Acıbadem'in hedefi her zaman büyük olacaktır. Bundan sonra Avrupa'da Final Four'a kaldık, final oynadık. En kötü hedefimiz final oynamak olacaktır ama şampiyonluk kupasını henüz getirmedik. O yüzden bu hedefimiz devam ediyor. Kimin kalıp kimin gideceğine gelince de buna yöneticilerimiz karar verecek.
Ya bizde şöyle bir şey mi var? Yani bizde, yani ben hep öyle görüyorum. Milli takım Dünya Kupası'na katılıyor. Son maça geliyor. Son maçta artık yani birinci olacaksın, şampiyon olacaksın. Orada gidiyoruz. Avrupa Şampiyonası'nda öyle. Son maçlara geliyor, son maçlara gidiyoruz. İşte şimdi bakıyoruz Avrupa Şampiyonası'nda yine son maçta. Biz acaba şampiyonluğa mı alışık değiliz de inanamıyor muyuz yani şampiyon olacağım? Son maçta şey mi diyoruz acaba kendi kendimize bir moral çöküklüğü falan mı oluyor? Ne oluyor?
Yo, aslında bizim bir final sendromumuz yoktu. Bu sezon gerçekten bütün oynadığımız maçlarda özgüvenimiz tamdı. Ama o oynadığımız platform çok üst düzey bir platform. Fenerbahçe Acıbadem olarak ilk defa katıldık Final Four'a. Rakibimiz ise o kupayı defalarca kaldırmış. Her sene Final Four oynayan Bergamo, İtalyan Bergamo takımıydı. Bana göre ilk iki sete kötü başlamamıza rağmen 3-2'lik bir mağlubiyetle mücadele ederek ayrıldık.
Evet. Kesinlikle.
Bunların hepsi tecrübe. Biz de bu tecrübeleri yaşayarak final oynayıp kazanmayı öğreneceğiz. Çünkü onlar da o yoldan geçtiler.
İnşallah tek tecrübeyle.
İnşallah evet, bu tek tecrübeyle seneye kupayı alırız.
İnşallah yani hani önümüzdeki senelerde de böyle tecrübe demeden şampiyon. Peki ben hemen bir şeyler soracağım. Çünkü bayan voleybol takımı her zaman bilirsiniz ki erkek voleybol takımından daha fazla seyirciye sahiptir. Daha fazla seyircileri daha fazladır. Çünkü gerçekten de bize Fenerbahçeli olarak söylüyorum, takımımıza bakıyorum. Hepsi birbirinden güzel hanımlar ve hepsi erkek bu kısım. Evet. Şimdi şunu soracağım. Takımın en güleçi kimdir? Senden öğreneyim. Takımın en güleçi kimdir?
Yani neşeli bir takımız aslında.
En çok gülen. Neşeli.
Songül çok güler.
Kim?
Songül.
Songül çok gülüyor. Evet, gülmekten oynayamıyor zaten Songül diye. Songül çok gülüyor maşallah. Allah hep güldürsün.
Ayrıca bugün Songül arkadaşımızın doğum günü. Ben takım kaptanı olarak ona mutluluklar dilerim.
Aa, ben de bütün Fenerbahçeliler adına kutlayayım efendim.
Evet.
Bu eller öpülür yani. Sahiden de.
İyi seneler dilerim.
Evet. Püf. Evet, o da bir hayali mumu senin için Songülcüm. Takımın en komiği kimdir? En espri yapan. Çiğdem mi?
Benim herhalde.
Çiğdem, evet. Takımın en duygusalı, en çok ağlayan.
En çok ağlayan kim?
En duygusal. Yani aşık oldum, ağladım, ayrıldım, ağladım.
Merve herhalde. Merve.
Merve mi?
Evet.
Takımın en duygusalı. Zaten Merve'nin gözleri yakın plan çekerseniz çekin. Merve'nin gözler doğuştan dolu.
Yani ağlamış orada da pıhtısı kalmış yani. Merve'nin gözlerde en duygusal Merve. En hırslı kim? Yani takımı gaza getiren, hadi arkadaşlar şu anda mağlubiz ama belki hep mağlup olacağız. Allah muhafaza diyen yani. <laughs>
Yani hırslı birkaç kişi var aslında. Tek kişi sayamam. Nati hırslı bir oyuncu.
Natali hırslı.
Evet.
Evet.
Eda hırslıdır.
Eda hırslı.
Nihan hırslıdır.
Nihan hırslı. Takım bayağı hırslı gördüğümüz kadarıyla.
Evet, ben de hırslıyımdır.
Bir tek yanındaki Songül gülüyor yani.
Yani
Onun dışında takımın hepsi hadi kazanıyoruz diyor Songül. <laughs> Diyor. Rahat yani, evet. Aman daha çok maç var aman diye. Songül, evet. Peki aslında ben şunu da istatistikleri de vereyim. Naz Aydemir en iyi pasör ligde seçilmiş. Ekaterina Gamova en iyi smaçör, en skorer oyuncu, en değerli oyuncu. Nihan Güneyligil, Nihan Güneyligil en iyi libero ve en iyi kaptan Çiğdem Can Rasna, en iyi blokör Çiğdem Can, evet. Çiğdem Can Rasna.
söyleyemeyecek ya.
Evet.
Yani okurken bile doğru okuyamıyorsun beyaz.
Çiğdem nasılsın, iyi misin diye. Tamam hemen hallediyorum. Arkadaşlar şu kupaları bir kaldıralım havaya. Ne kupasıdır? Bayanlar Süper Kupa. Bu kupa Türkiye Kupası ama ağlayacakmış gibisi. Bu kupa Türkiye Kupası. Evet, bu kupa şampiyonluk, lig şampiyonluğu.
Lig şampiyonluğu.
Bu da Avrupa ikincilik.
O da Avrupa ikinciliğine bu kupayı mı verdiler? Vallahi de. Bu ne kupasıydı? Bu süper kupa bu. Bu Avrupa ikinciliği mi? Vallahi bir daha gitmeyin. Vallahi gitmeyin. Bunu veriyorlarsa gitmeyin. Buna gidilir mi ya? Avrupa ikinciliğine bunu mu verdiler? Allah düşürmeyin bari de.
Zaten biz bu kupayı almaya gitmemiştik ama ötekisi daha büyüktü. Onu kaçırdık.
Ya herhalde tabii ki, tabii ki, tabii ki doğru söylüyorsun. Evet. Ellerindeki toplar arkadaşlar Avrupa Şampiyonası'nda maçlarda oynadıkları toplardan olacaktı. Fakat bulamadığımız için Bağcılar'da benim çok sevdiğim bir arkadaşım bu topların aynısından sana yaparız abi dedi. Onlardan aldık. Üzerlerine hepsi birer imza attılar. Bunları şimdi Fenerbahçe Bayan Voleybol takımı smaç olarak daha doğrusu size atacaklar. Buyurun.
Evet. Arkadaş. Arkadaş bir dakika. Bir dakika. Bir de bunların pompaları var. Onları da şimdi sizlere dağıtacağız. Bu da Merve Tanıl. Merve değil mi? Maçta da böyle miydin hayatım, böyle tepelere? Bunu da ben size bir... Evet. Fenerbahçe kocaman alkışlar. Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Sağ olsunlar. Devam ediyoruz. Bu arada yepyeni bir haber var. Arkadaşlar bugüne kadar stüdyoda sürprizlerin çoğunu biz Beyaz Show ekibi olarak yaptık. Ben yaptım ama bundan sonra ben yapmıyorum. Özellikle bugün artık sürprizleri Orkid yapıyor. Orkid'in bir internet sitesi var. Kızlararasında.com. Bir arkadaşınıza bir sürpriz yapmak istiyorsanız, bu onun hayatının sürprizi olacaksa bu siteye giriyorsunuz. Ona nasıl bir sürpriz yapmak istediğinizi yazıyorsunuz. O haftanın şayet en iyi sürprizi bu seçilirse Orkid sizinle beraber o arkadaşınıza hayatının sürprizini yapıyor. Hemen bir VTR var bununla ilgili. Bakın şu anda Elif bir oda dolusu ayakkabı sürprizi yapmış Didem'e.
Beyaz Show.
Evet, devam ediyoruz. Hemen konuklarımızı alacağız. Bu arada Fenerbahçe Acıbadem Bayan Voleybol takımının imzalı tişörtünü de sağ olsunlar bize bıraktılar. Tekrar tebrik ediyoruz arkadaşlar, vakit kaybetmiyoruz. Kanal D sabah haberlerine transfer oldu. Çok güzel bir yüzü var, çok güzel bir sohbeti var. Geleceğin en büyük habercilerinden bir tanesi olacak. Sımsıcak bir adam geliyor. Alkışlarla İrfan Değirmencioğlu geliyor.
Beyaz Show.
İrfancığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim, hemen aklımdayken söyleyeyim sonra unuturum. Biz de haber bültenlerini genelde yaş belli bir yere gelince insanlar oturup izlerler. Babam seyrederdi mesela, ben derdim ki ya ne anlıyorlar haber bültenlerinden, ben hiç böyle oturup... Şimdi ben haber bülteni kaçırmıyorum.
Evet.
Ama arkadaşlarımız çok genç, öyle zannediyorsunuz onlar seyrediyorlar ama ben senin adını söyleyince onlara müthiş bir alkış koptu. Seni çok seviyorlar bir kere gerçekten de.
Çok sağ olsunlar.
Bunu neye bağlıyorsun? Yaşına, konumuna, durumuna, sunmana, samimiyetine?
Bilmiyorum, hani 33 yaşındayım ama 13-14 senedir de muhabirlik yaptım daha evvel.
Evet.
Hani 18-19 yaşında gidip geliyordum, seni izliyorduk bir taraftan da.
Sağ olasın. Böyle şey,
Geçen hafta Uğur Dündar'ın oturduğu koltukta hani bu hafta ben varım. Çok gerçekten büyük bir onur. Çok teşekkür ederim davet ettiğin için.
rica ederiz.
Bilmiyorum hani tanımayanlar da vardır belki hala izlememiş olanlar ama.
Var mı İrfan Değirmenci? Değirmenci oğlu değil mi hocam? Yani.
Ya oğlu yok, o hani Zeynep Değirmencioğlu olduğu için vakti zamanında Ayşecik'ti galiba. Çok karıştırılıyor ama Değirmenci.
Evet. Değirmenci.
Sadece Değirmenci.
İrfancık, Değirmencik.
İrfan.
Bizde.
<laughs> Sağ olasın.
İrfan alkışlarla yerine alalım. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Bugün rekorlarla açıldı sohbet. Rekorlarla devam edelim. Çok fazla televizyon programına çıkmıyor. Televizyon programlarına çıkarken biraz imtina ediyor. Yaptığı işi çok ciddiye alıyor. Çünkü hem güzel bir kadın hem de Türkiye'nin bir rekortmeni. Gereken değer veriliyor mu verilmiyor mu? Oturup onu da konuşacağız. Ama bence çok değerli bir insan. Biz bu ülkenin suyunun üstünü biliyoruz. O bütün dünyanın bu ülkenin suyunun altını biliyor. Alkışlarla kim geliyor? Yasemin Dalkılıç geliyor.
Beyaz Show.
Hoş geldin Yasemin'cim. Gel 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 böyle gel. Evet Yasemin böyle gel. Yasemin'i ekranlardan görenler ne diyorlar bilmiyorum ama ben hep ekranlardan onu biraz kilolu, daha kilolu zannediyordum. Daha yapılı, daha yapılı. Yasemin çok fit ve çok da zayıf mısın yani? Kilon da azmış.
Evet, daha uzun boylu da bekliyorlar genelde.
Yok yani uzun boyu suyun altında biraz kırılma da oluyor. Anlayamıyoruz biz onu da.
Doğru.
<laughs> Uzun boyu, kısa boyu ama maşallah.